Selam, ben Dide. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle Tanrıların Gölgesi kitabının adını umarım <laughs> doğru söyledim isimli yeni çıkan kitabın kargosunu açacağız. Kitap sepetinden söyledim ve ben söylerken yetmiş beş, seksen beş liraydı ve ben çok şaşırdım. Normalde yüz yetmiş lira olan bir kitapmış. Ciltsizini aldım ben. Ve, e, çok ucuz geldi çünkü artık kitaplar zaten çok pahalı. Zaten yüzde elli indirim varmış. O yüzden o şekildeymiş. Açıyorum. Evet, Tanrıların Gölgesi. Yabancı booktuber'larda çok meşhur olan bir kitapmış. Şöyle göstereyim. Böyle yapabilir miyim? Şöyle. Kitabın kapağı çok güzel. Martı'dan çıkmış. Burası biraz kıvrılmış ve şurada biraz hasar var. Ama çok önemli değil. John Gwynne. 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 Ya, isimli yazarın <laughs> kitabı. E, Tanrıların Gölgesi. Arkasında şöyle yazıyor. Tanrıların savaşıp kendilerini yok oluşa sürüklemesinden sonra düşüşlerinin yarattığı turfan Vigrid topraklarını paramparça etmişti. Şimdi ise iktidar hırsıyla yanıp tutuşan mevki beylerinin kan davası güttüğü, canavarların ormanlarda ve dağlarda kol gezdiği yeni bir dünya yükseliyordu. Ölü tanrıların büyük güce sahip kemiklerini aramaya çıkacak kadar cesur ya da çaresiz olanların yaşadığı bir dünya. Savaş söylentileri dağlarda ve fiyortlarda yankılanırken kader üç kişinin ayak izlerini takip ediyordu. Tehlikeli bir arayışın içindeki bir avcı, savaş şöhretinin peşine düşüp ayrıcalıklı hayatı reddeden bir soylu ve kan yeminliler olarak bilinen ünlü paralı askerlerin arasında intikam peşinde koşan bir köle. Bakalım devam kitabı var mıymış? <clears throat> Burada yazarla bir söyleşi yapılmış. Bir kişi ilk kitabını yazmak. Kan Yeminliler isimli bir e, serinin kitabıymış bu. Yani serinin adı Kan Yeminliler. Bu da ilk kitabıymış. Demek ki devam kitapları var. İlk kitabı Tanrıların Gölgesi. Ben e, kapağını çok beğendim. Anthony Ryan, Kan Şarkısı'nın yazarı sanırım. Ustalıkla hazırlanmış ve vahşice merak uyandıran bir eser demiş kitap için. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl başlıyormuş. Bölüm bir. Orka. Ee, Orka, ölüm hayatın bir parçası diye fısıldadı oğlunun kulağına demiş. Kime ithaf etmiş? Caroline için aşkım, yüreğim, her şeyim daima. Çok tatlı. Mesela övgülerde Robin Hobb, e, Suikastçının Çırağı serisinin tatmin edici yazarı, tatmin edici ve sürükleyici bir eser, iyi tanımlanmış karakterler, enginliğiyle baş döndüren bir dünyanın perde arkasında kıyasıya mücadele ediyorlar. Bir John Gwynne kitabından beklediğim her şey var. Demiş demiş bir sürü övgü var.
Ben çok beğendim kitabı. Yani okumadım henüz ama merak uyandırdı bende. Belki sizin de hoşunuza gider. Eğer okursanız yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.